Bazı geceler oluyor, uyuyabilmek için dua ediyorsun. Çalmayacak bir telefonu avucunda tutup saatlerce ekranına bakıyorsun, boş boş. Fotoğraflara bakıyorsun. Eski mesajları karıştırıyorsun. Her şey yolunda olduğu zamanlara bakıp biraz daha ağlıyorsun.
Dargını bu
Özlemenin ne kadar uzun bir kelime olduğunu böyle gecelerde anlıyorsun.
gezmediği
Ben bir süredir böyleyim. Peki senden ne haber? Unuttun mu beni?
Elinden anlamadım bu insanlara. Küsüp de gidesim var, küsüp de gidesim var.